Evet e, sevgili GÜN T V izleyicileri, yanımızda Adana Yapı Müteahhitleri Derneği var. Yapı müteahhitleri ayrı bir şey değil mi?
Evet.
İnşaat mühendisleri var, başka odalar var.
Hepsi odalar, dernekler var. Bu Adana Yapı Müteahhitler Derneği. Yani üst yapıcılar anlamında.
Başkanım kendinizi bir tanıtın.
Ee, Nadir Vurankaya ben. Adana Yapı Müteahhitler Dernek Başkanı.
Aynı zamanda müteahhitsiniz.
Aynı zamanda müteahhitim. kırk sekiz yıldan beri e, Çukurova bölgesinde inşaat sektöründe e, aktif bir çalışmamız var.
Başkanım yine işletmeciliğiniz de var sizin değil mi?
Ayrıca başka sektörlerde de işletmem var. E, turizm sektöründeyim. Aynı zamanda Çukurova Otelciler Birliği Başkan Yardımcısıyım. Adana'da bir e, dört yıldızlı bir otelimiz var. Onun işletmesini de yapıyoruz.
Başkanım yaşınız da genç, daha nelere imza atarsınız siz?
E, kısmet o.
Evet.
İnşallah olur.
Şimdi Adana İnşaat Fuarı'ndayız. E, kaç üyenizle katıldınız?
Şu an e, yaklaşık yüz üyemiz var ama şu an yirmi beş civarında üyemiz buraya e, katıldı ve sektöre e, destek vermek için e, ve fuarcılık sektörüne de destek vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Başkanım ilk fuarınız mı bu?
Hayır, daha önce de yaptık. Daha önce e, farklı mekanlarda, farklı otellerde de yapmıştık. Bu ilk değil yani. Devamlı katılıyoruz.
Evet, o şekilde.
Dahil oluyoruz yani.
Evet. Şey mi bu peki fuarlar inşaatçılığa veya işte efendim belediye inşaatçı veya e, şehir yapılanmasıyla ilgili sorunları çözüyor mu? Veya katkı sağlıyor mu? Bir ivme kazandırıyor mu?
Kesinlikle ivme sağlıyor. Çünkü inşaat sektörü çok iki yüz elli tane birimden oluşuyor. Müteahhitlik sektörü. Bunların hepsini bir arada görme imkanımız oluyor. Kişiler, iş yapanlar, tedarikçiler birbirini tanıyor. Sırf gayrimenkul satışı değil, yan ürünler dediğimiz diğer gruplar da var. Herkes birbirini daha çok, daha net bir şekilde tanıma imkanı oluyor. Ve biz de bu dönemde, bu iki bin on dokuz TÜYAP'ın düzenlediği fuara Adana Yapı Müteahhitler Derneği olarak da ayrı bir bölüm demeyeyim ama grubun içerisinde e, bina satış bölümleri açmış olduk. E, daire isteyenler özellikle bu dönemde gereken indirimleri alarak e, daire alabilirler. Daire almanın tam zamanı diyorum.
Evet başkanım. Peki şehir dışında veya yurt dışında fuarlara katılıyor muyuz?
Evet, dönem dönem yurt dışındaki fuarlara katılıyoruz. Hatta e, önümüzdeki e, Mart veya Nisan aylarında Almanya'daki bir fuara stand açmak için e, özellikle dahil olacağız. I M D E R adı altında ve sektördeki e, şu ana kadar e, yaklaşık e, bizden on veya on beş arasında bir e, üyemiz orada stand açacak.
Başkanım bir de şey sorayım. Şimdi mesela siz bir derneksiniz, odasınız. Diğer bu mühendislerle, müteahhitlerle vesaire böyle inşaatla alakalı oda ve derneklerle irtibatınız var mı?
Kesinlikle var. Onlarla devam. Zaten odalar bizim ayrılmaz bir parçamız. Biz onlara da bağlıyız aynı zamanda. Ee, onlarla bir dirsek teması. E, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için hareket ediyoruz ve konuşuyoruz.
Şimdi şunu, şunu, şunun için sordum başkanım. Şimdi az önce İnşaat Mühendisleri Odası'na e, röportaj yaptığımda Zekeriya Bey'le, hani e, yurt dışında e, inşaatçılar branşlaşmış. Mesela yol mühendisi ayrı, köprü mühendisi ayrı, baraj mühendisi ayrı, yapı mühendisi ayrı veya konut mühendisi ayrı gibi.
Burada da öyle.
Size baktım yapı müteahhitleri deyince
Burada da öyle. Biz, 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 biz üst yapıcıyız. Yani biz konut ve iş yeri yaparız. Bizim ayrıca e, kardeş derneğimiz var. AKAMDER diye. Adana Kamu Müteahhitler Derneği. Onlar yol yapar, baraj yapar, okul yapar ve buna benzer devlet kuruluşlarına ihaleye girer ve o işleri yaparlar. Biz girmiyoruz. Biz vatandaşa ev e, yapıyoruz, e, iş yeri hazırlıyoruz ve onlara o şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
başkanım güzel sohbet oldu. Ama ben bir soru daha sorayım. Şimdi seyircilerimiz merak ediyor.
Sorun, sorun, buyurun.
Bu ev alırken neye dikkat edelim?
Ev alırken neye dikkat etmeniz? Birinci, birinci sebep firmaya bakacaksınız. Firmanın geçmişine bakacaksınız. Yaptığı işlere bakacaksınız. Araştıracaksınız, soracaksınız. Araştırmadan da hiçbir şey almayın diyorum. Çünkü daha sonra
Yani bir daireyi dört kişiye satabilirler mi?
yani sırf inşaat sektöründe değil, her sektörde bazı şeyleri beş kişiye de satarlar.
Ama işte inşaatta daha çok karşılaşıyoruz.
İnşaatta da satabilirler ama bu biraz da alıcının e, düşünerek hareket etmesi lazım. Her düşündüğü ürünün bedelini çok aşağılarda bulduğu takdirde özellikle bizler e, imalat süresi, süresi var. Yani bir şeyi alıp ertesi gün satmıyoruz. Biz onu imal ediyoruz. İmalat süresince e, harcadığımız bedeller var. Alıcılar maalesef bazıları düşünmeden on liralık malı beş liraya buldukları zaman alıyorlar. Daha sonra da birinci sebep müteahhit suçlu oluyor. Tabii ki müteahhit suçlu. Bunun yanında alıcı da suçlu diyorum ben. İyi hesaplamak lazım.
Hani şimdi bir hani e, hükümet kanunu da çıkarttı, dedi ki inşaat bitmeden satılmasın veya alınmasın gibi. Ama hala daha proje aşamasında, temel aşamasında.
Şu an, şu an öyle bir tasarı var. Henüz netleşmiş değil. Ee, düşünülüyor, çalışılıyor. Onun üzerinde bazı ayarlamalar da yapılacak. Doğru bir olay. Ama siz doğru bir adresteyseniz bunların hiçbiri sebep değildir bence.
Yani diyelim ki sizin üyenizseniz sağlam bir yerden mi alışveriş yaparız?
Biz Adana Yapı Müteahhitleri olarak mevcut üyelerimizin arkasındayız. Ee, sıkıntılarının çıkmayacağını kesinlikle biliyoruz. Ufak tefek şeyler dahi olsa biz buradayız, elimizden geleni yaparız.
Tamam. Sevgili izleyicilerimiz, Müteahhitler Birliği, Yapı Müteahhitleri Birliği Başkanı, evet, VURANKAYA Bey'le beraberdik.
Sorunumuz yok yani. Yapı müteahhitleri. Adana Yapı Müteahhitleri.
Güzel bir sohbet oldu. İnşallah istifade etmişizdir. Başka programda buluşmak dilek ve temennisiyle.